Geçtiğimiz günlerde Kütahya Dumlupınar Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi Dekanlığı'na atanan Profesör Doktor Ali Çelik, hedeflerinin en kısa sürede ilk onda yer alan fakültelerin arasına girmek olduğunu ifade etti.
Bizim en yaşlı fakültemiz Ankara İlahiyat Fakültesi. Bu sene yetmişinci yılını kutladı. Ondan sonra Marmara İlahiyat geliyor. Ee, şu anda Türkiye'de yüz beş civarında İslami İlimler ve İlahiyat Fakülteleri var. Ee, biz de henüz daha yeni doğmuş, işte efendim henüz daha üçüncü mezunu bu yıl verecek olan bir fakülteyiz. Ama niyetimiz büyük, hedefimiz büyük. Yani şu anda bizim İlahiyat Fakültemizin Türkiye'deki sıralaması kırk beşinci sıradayız ama biz bunu daha yukarı çekmeyi düşünüyoruz. Yani ilk ona girmeyi düşünüyoruz. Hedefimiz o.
Fakülteyi Kütahya'ya mal etmek istediklerini belirten Çelik, öğrencilerin faydalı birey olma yolunda gayret göstereceklerini, halkın beklentisine cevap vereceklerini söyledi.
E, Bu sene üçüncü mezunu verecek inşallah. dokuz yüz civarında öğrencimiz var. Birinci öğretim, ikinci öğretim. E, İslami İlimler Fakültesi olarak e, İlahiyat Fakülteleriyle aşağı yukarı aynı müfredatı uyguluyoruz. Efendim zorunlu Arapça eğitimimiz var bizim, hazırlık eğitimimiz. Ondan sonra dört yıl olarak İslam bilimlerle ilgili işte temel İslam bilimleri bölümümüz var. Felsefe ve din bilimleri bölümümüz var. İslam tarihi ve sanatları bölümümüz var. Bu bölümlerden çocuklarımız derslerini almak suretiyle on beş farklı ana bilim dalımız var. Ve bunun üzerine işte hadistir, tefsirdir, fıkıhtır, kelamdır, tasavvuftur, mezhepler tarihi, işte din sosyolojisi, din felsefesi gibi derslerimizi alarak öğrencilerimiz inşallah insanımıza, halkımıza faydalı olma yolunda dini doğru kaynaklardan, birinci el kaynaklardan, sayı kaynaklardan öğretmenin yoluna e, arıyorlar, ayıracaklar. FAKÜLTEMİZİ şehre mal etmek istiyoruz. Çünkü e, İslami ilimler deyince hem halkımızın bizden bir beklentisi var, hem de biz İslami ilimler adına insanlara bir şeyler sunmak zorundayız.